Selena, Selena, Selena.
Of ya kızlar, ben pes ediyorum. Koca İstanbul'da Battal Gazi'yi bulmamız çok zor.
Zaten o kılıkta ya polisler almıştır ya da deli doktorları.
Ya Selena'yı çağırma vakti geldi.
Evet, işler daha fazla büyümeden hemen Selena'yı çağıralım. S.
Ne?
Na.
Selena, Selena.
Vay! <laughs> İnanamıyorum. 600 sene sonra Battal gene buralarda. Şu surlara kahpe Bizanslıları kılıçtan geçirip bir sıçrayışta güzel prensesin odasına çıkmıştım. Ah ah! Neydi o günler, neydi? Şimdi ne prenses kaldı ne de kahpe Bizans. Ama Battal Gazi hala ayakta. Dimdik varım. Oysa her zaman, her zaman hey!
İhbardaki adama benzemiyor mu?
Evet, aynen öyle.
Savulun bre! Kahpe Bizanslılar.
Hey sen, gel bakalım buraya.
Sana diyoruz Kılıçlı.
Ne var, ne istiyorsunuz?
Bizimle merkeze kadar geleceksin.
Yok ya, hiçbir yere gitmem ben. Hem sizle hiç gitmem, anladınız mı? İşim var benim, işim.
Bizi zor kullanmak zorunda bırakma.
Ne? Zor mu? <laughs> Zora bayılırım ben. Bana bak. Söyleyin bakayım, siz kimlerin askerlerisiniz? Ha?
Ne askeri be, manyak mısın?
Ver o kılıcı da uzatma.
Ah, kılıcı mı istiyorsun? Hem de Battal Gazi'nin kılıcı. <laughs> Gelin alın bakalım. Hadi gelin. Gelin, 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 gelin. Gelin. Hey bre! Sen dur bakalım. <laughs> Sizi gidinin askerleri sizi. Uyanınca beni takip edin, beni arayın da biraz oynaşalım sizden ha? <laughs>
Demek sen Kriptonlusun ha? Merak ettiğim bir şey var. Bu içinden misin sen Kripton'un?
İçindenim. Babam Kripton'da vergi dairesinden tahakkuk şefiydi. Bir günde uçarak 30 bin kişiden vergi tahsil ederdi.
Vay. Sen böyle şey yapabiliyorsun değil mi? Uçabiliyorsun yani şu şekilde. Baban da uçar eminim.
Evet, sadece uçmakla kalmıyorum. Başka marifetlerim de var.
Ne marifetlerim varmış bakayım çapkın.
Mesela tek elimle tren kaldırırken bir ayağımla bir ampul değiştirebilirim.
Vay be, iyiymiş bu. <laughs> Harika. Ben kendim uçabilir miyim? Yani istesem şöyle yapsam uçabilir miyim? Bunu yapabilirim değil mi? Ha?
Güzel. Demek Afrodit Battal Gazi'yi unutup kendisine yeni bir sevgili bulmuş. Ne dersin buna Teber?
Evet, Süpermen'le arası gayet iyi gözüküyor.
Bu durumda tehlike ortadan kalktığına göre Selena'ya söyleyelim de Battal Gazi'yi geri getirsin.
Selam kızlar. Bir sorun mu var?
Ya Selena çok üzgünüz.
Battal Gazi.
Kaçmış.
Nasıl kaçmış?
Ya odaya saklamıştık. Döndüğümüzde yoktu.
Ya gerçekten çok özür dileriz.
Tamam kızlar, özür dilemenize gerek yok. Özür dilenecek bir şey yapmadınız.
Ya sabahtan beri bakmadığımız yer kalmadı.
Yüce Onos?
Selena, şarjım bitmek üzere. Beni dikkatle dinle.
Şarj mı?
Dinliyorum efendim.
Battal Gazi'yi derhal Ütopya'ya geri getirmen lazım. Ütopya'nın sırları bakımından bu çok önemli. Battal Gazi senin yanında değil mi?
Evet efendim. En kısa sürede Battal Gazi ile birlikte yanınıza geleceğimden emin olabilirsiniz.
Hah, sana güveniyorum. Benim güvenimi boşa çıkartma. Hadi kolay gelsin.
Uf, kızlar işte şimdi başımız belada. Bir an önce Battal Gazi'yi bulmak zorundayız.
<laughs> Koskoca Battal Gazi'yi yakalamak size mi kalmış be? Koca Bizans peşinden koştu, Battal Gazi'nin de yakalayamadı. <laughs> Aksiyon, aksiyon!
Çok güçlü bir bomba oluyor ha bu.
Evet. En azından 500 metre yakınında ne varsa buz tuz edecek kadar etkili.
Belki 300-500 araba aynı anda boom!
Vay alçaklar. 500 masum insanı öldürecekler ha. Kahpe Bizans'ın uşakları. <laughs> Neydi yüce atamızın öğüdü? Ey Nakıncı Bey'i! Kendini bil ve güven. Yurdunu sev ve koru. Kötülüklerle, düşmanınla sonuna kadar savaş. İşte o an bu andır.
Ah!
<laughs>
Ulan sen kimsin ya?
Ne o? Koca Battal Gazi'yi tanımaz mısın bre gafil? Şimdi görürsünüz siz. İsteseydim kılıcımla, bıçağımla işinizi bitirirdim. Ama bana aksiyon lazım, aksiyon! Hadi, hadi, hadi. Gel, gel, gel.
Ulan tam deliye çattık ya.
<laughs>
Şimdi görürsün.
Ya, hadi, hadi gel. Hadi.
Hadi gel. Hadi gel bakalım. <laughs> Seni gidi Bizanslı seni. Kalk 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 kalk. Gel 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 bakalım. Direnme. Dur gitme, gel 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 gel. Şimdi görürsün. <laughs> Naksiyon, naksiyon, başka naksiyon yok mu?
Peki nasıl bulacağız Battal Gazi'yi?
Sihirli küreden yardım almadan onu bulmam imkansız.
Alalım o zaman.
Ama bu aralar sihirli küreyi çok sık kullandım. Yüce Onos'tan uyarı alabilirim. Ama bu durumda yapacak başka bir şey de yok. Bana gel sihirli küre.
Emredin iyiliğin savunucusu Selena.
Hoş geldin. Senden Battal Gazi'nin şu andaki yerini öğrenmek istiyorum.
Emriniz yerine getiriliyor. Yükleme yapılırken lütfen işlem yapmayınız.
Teşekkürler sihirli küre, gidebilirsin. Kızlar, benim acil Battal Gazi'nin yanına gitmem lazım. Yoksa başı fena halde derde girecek. Siz eve gidin, olur mu?
Tamam Selena.
Görüşürüz.
Ya inşallah Battal Gazi'ye bir şey olmadan kurtarırız.
İnşallah.
Dur.
Aha, bizi döven manyak orada.
Bu adam iki kişiyi öldürmüş.
Dur polis! Dur, teslim ol.
Battal Gazi teslim de olmaz. Hala anlamadınız mı bunu?
Teslim ol.
Ulan ben sizi dövmekten usandım. Siz dayak yemekten usanmadınız mı? Hadi bakalım gelin. Naksiyon, naksiyon. <laughs> Gelin.
Durun, ne oluyor burada?
Uzak durun, yaklaşmayın. Tehlikeli bir suçlu var burada.
Ben zaten onun için geldim. Garip suçlar masasından komiser Selena.
Garip suçlar masası mı? Ben hiç öyle bir masa duymadım.
Tabureydi işte, bir ara masa oldu. Boş ver şimdi.
Nasıl yakalayacaksınız bu deliği?
Ben bu konuda özel eğitim aldım. Siz uzak durun.
Gelme bacım, bak gelme. Bak gelme, canını yakarım.
Battal Gazi, Selena ben. Tanımadın mı?
Ne? Selena. Evet, evet. Evet.
Bunları sen mi yaptın?
Evet. Kaç kişinin canına kıyacaklardı. 500 kişi falan öldürelim diyorlardı.
Nasıl?
Bombayla işte. Bu bak, bak.
İyi yapmışsın. Siz ikiniz hemen bomba imha ekibini çağırın ve bu iki adamı tutuklayın çabuk.
Nereden biliyorsunuz komiser Selena?
Bombayı görmüyor musun? Vakit kaybetmeyin, çabuk olun. Hadi.
Hadi Battal Gazi gidelim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.